Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İtiraf ettiler. Türkiye'de Erdoğan'ın ertesi gününü yaşamayı çok istiyoruz değerli izleyenler. Türkiye 14 Mayıs 2023'te yapılacak seçimlere hazırlanırken dünya basını da Türkiye'deki seçimlere büyük ilgi gösteriyor. Yunanistan'da yayın yapan İNA.gr gazetesi Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili yeni bir analiz haberi yayınladı. Habere kimler Erdoğan'ı iktidarda istiyor ve neden kimler de istemiyor başlığını atan Yunan gazetesi dünyanın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bakışını gözler önüne serdi. Yaklaşan seçimlerle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'de bir kez daha ipi göğüslemeye yakın olduğunu vurgulayan gazete, özellikle Rusya'nın ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçilmesini istediğini söyledi. Bunun nedeni olarak da Türkiye'nin Ukrayna ile savaşta olan Rusya'ya dünyanın diğer ülkeleri gibi yaptırım uygulamaması işaret edildi. Türkiye'nin son dönemlerdeki Arap dünyası ile yakınlaşmasına değinen de gazete, Arap devletleri Türkiye'nin Orta Doğu'daki rolünden rahatsız olabilir ama her türlü anlaşmazlığı bir kenara bırakıp Erdoğan'la işbirliği yapmayı tercih ettikleri de açık ifadelerini kullandı. Yunan gazetesi ABD ve Batı dünyasının ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iktidarını sürdürmesini kesinlikle istemediğini söyledi. Gazete bu düşünce için iddialı bir cümle kurarak, Amerikan haberleşme ağına göre Batı devletleri Erdoğan'ın ertesi gününü Türkiye'de yaşamayı çok istiyor ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.